Tam kalamal oynama. Evet, Fatih Altınbaş güzel bir balık tasmaladı.
Abi uzun bir aradan sonra güzel bir balık aldık.
Kardeşim rast gelsin. Neyse, alabalığa da fırsat vermek lazım ya. Hep turna turna olmaz.
Aynen. Güzel bir balık aldık ama.
Evet, balık güzel abi. Ben şu an balığı gördüm. Balık iyi abi. Da balık hiç yorulmamış abi.
Aynen.
Sağa doğru gel biraz Fatih.
Ufak mı lan?
Levrek mi lan? Ha, levrek herhalde ya. Aynen levrek ortak. Levrekmiş Fatih Baba. Yine geldin bu Fırat'ın akarsuyunda levreği buldun.
Abi çekiyor abi.
Fırat turnası olmasın? <laughs>
Olabilir. <laughs>
Tamam Fatih, daha sen onu çek ortağı. O tamam. Evet. 2 kiloluk kadar, 2,5. 3 kiloluk kadar bir levrek. Kamışan dikkat et, öyle yapma dur.
Abi
Dur abi, dur abi. Allah. Evet. Güzel bir levrek. 2,5-3 kilosu kadar var. Dur Fatih Baba. Nefsimiz neymiş abi?
Abi Hunter
Evet, Hunter 2 numara gümüş.
2 gün. Aynen.
Tüm dostlarımıza rast gelsin.
Ortasında olan herkese rastgele.
Rast gelsin.
Kesme kaşı. Go.
Evet, aksiyon 14. Kesme kaşıkla Fatih yine güzel bir balık bindirdi. Bu arada Erdal Demir de burada, Erdal abimiz.
Eyvallah. Erdal abi tam gidecekken dedi Fatih gel dedi, benim yerimde at dedi.
<laughs> Vazgeçti.
Dedim anacı al.
Erdal abi burada vazgeçti.
Dedim abi bırakır mıyım ben?
Ben arabaya gideceğim.
<laughs>
İbrahim Nas'ın görmeyen gözleri.
Evet, İbrahim Nas. İbrahim Nas çalışıyor herhalde ya.
Yok, bugün çalış.
Hani Fatih takla falan. Hani hiç.
Çok açık ya.
Balık iyi. Bir kilosu var herhalde ya.
Çıkabilir abi, o yüzden biraz kalamayı serbest bıraktım. Abi yerimde sıkıntı.
Aha, o aşağı. Kepçe var mı Erdal abi?
Var.
Hah, kepçemiz de varmış. Biz kepçeyi evde unuttuk abi. Ne yaptın Fatih? Gelmedi mi?
Oo, mal güzel.
Abi şey nerede? Kepçe sende mi?
Aa, öyle ha.
Oo, güzel lan. 2 kilo falan var ha.
Tamam Fatih, sen balığı yönlendir buraya abi.
Ne güzel gidecek.
Daha gitme.
Gidecek.
Çek biraz bu tarafa. Erdal abi alır zaten onu.
Şeyin üçlü iğnenin güzelliği bu ya. Zor yani.
Aynen abi.
Çıkması zor.
Aynen.
Abi çekiyorum sana. Sarmıyor bak Erdal abi. Sarmıyor.
Hop. Bak. Tamam.
Aldık abi.
Çok iyi be.
3 kilo falan var herhalde.
Evet.
Abi zaten arkadaşlar çıktı.
Anacımız geldi, anacımız.
Çıktı mı?
Aa, kesme kaşığımız da burada abi, gösterelim.
Çıktı abi.
Neymiş abi?
Son anda.
Aynen abi.
Çok güzel bir balık. Abi kepçeyi tut, kepçeye gitmesin.
Dur kardeş.
Yok tutmuşum ben daha.
Fatih.
O zaman dur ben atıyorum hemen.
Hemen abi.
Abi ben sana dedim ama. Ben şimdi alacağım diye. Ya bu nasıl geçti buraya?
Hadi tüm dostlara rast gelsin. Güzel bir 2,5-3 kiloluk anacımız.
Abi herkese rast gelsin.
Eline koluna sağlık Fatih Baba.
Eyvallah kardeşim.
Balık kepçeleyen Erdal abimizin de eline koluna sağlık.
Bir yardımcı eleman olarak.
<laughs> Estağfurullah abi.
Fatih Baba.
Rast gelsin.